Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda çalışma alışkanlığı nasıl kazanılır? İstikrarlı, düzenli bir çalışma nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Bunun için ilk olarak çalışma ortamını düzenleyerek başlamamız gerekiyor ki bunu bir önceki videomuzda çalışma ortamı nasıl olmalı adlı videomuzda anlattık. Ortamı sağladıktan sonra şimdi ne yapacağız? Onlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi baştan söyleyelim. Bu video biter bitmez telefondaki tüm bildirimleri kapatıyorsun ve anlatacaklarımı harfiyen yerine getiriyorsun. Bu anlattıklarımı harfiyen yerine getiren arkadaşlar düzenli bir çalışma alışkanlığı kazanacaklar. Düzenli çalışma alışkanlığı verimli çalışmayı, verimli çalışmada başarıya götürecek sizi. Çalışma ortamı hazırladıktan sonra ikinci yapacağımız şey enerji defteri oluşturmak. Peki enerji defteri nasıl yapacağız? Şimdi sizlerden şöyle bir şey istiyorum. Bir ajanda olabilir veyahut da çok sevdiğiniz bir defter türü alın. Bu defterin her bir yaprağı bizim bir günümüz olacak. Şimdi güzel bir müzik aç. Böyle seni gaza getirecek, hoşuna gidecek bir müzik olabilir.
Unutursun için yalan yalan.
Hayır hayır, öyle değil tabii. Kederli bir müzik değil yani. Her sabah kalktığımızda ilk işimiz bu defteri doldurmakla başlayacak. Yani en fazla 10 dakikamızı alacak. 10 dakikamızı alacak fakat senin için o günün navigasyonu olacak bu defter yani. O günkü hedeflerin neyse bunları madde madde buraya yazacağız. Bu maddeler o günkü çalışman gereken konular, çözmen gereken test, çözmen gereken sorular, okuman gereken kitap sayfası bile, bunları maddeler halinde yazacağız. Ama çok detaylı değil. Birkaç maddeyle yaz yeterli. Ve defteri doldururken de şöyle başla. En sevdiğin derslerden başla. Yani en çok hoşuna giden şeylerden başla. Şimdi peki hocam, benim bir çalışma programım var. Yeniden mi yapmam gerekiyor diye bir şey sorabilirsiniz. Hayır tabii arkadaşım. Eğer bir çalışma programın varsa ona göre düzenlemen yeterlidir. Mesela bir rehber öğretmeninle birlikte oluşturduğunuz ders programı, ders çalışma programı olabilir. Sadece oradaki hedeflerini günlük olarak defterine yazacaksın maddeler halinde ki eğer elinde böyle bir şey varsa işin daha kolay olacak. O gün yerine getirdiğin her bir hedefin üstüne çiz veyahut da başına şöyle güzel bir tik işareti koy. Yani bitirdiğinde senin hoşuna gidebilecek şekilde bir sembolik bir şeyler de yapabilirsin. Hatta bitirdiğin hedef senin için ne kadar faydalı olduğuna dair bir sembol oluşturabilirsin. Yani bence bir ağlayan surat veyahut da gülen surat, neşeli surat şeklinde böyle bir yüz ifadesi yanına koyabilirsin. Güzel bir enerji verir sana. Bir de istersen, ki bence istersin, derslerin yerine semboller koyabilirsin.
Mesela matematik dersinin yerine bir pi işareti olabilir. Veya kimya dersi çalışacaksan kimya ile ilgili bir ne olabilir? Deney tüpü olabilir gibi. Hatta ben senin yerinde olsam konulara göre bile semboller koyardım ki daha bir pozitif enerji verecektir o defter sana. Günlük, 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 günlük defterinde birçok şey yerine getirdin. Her hafta sonu yaptığın bütün her şeyin analizini çıkar. Grafikler çizebilirsin, analizlerini farklı şekilde oluşturabilirsin. Ben grafiği daha çok seviyorum. Mesela grafik yaptığında işte o hafta en çok test çözdüğün günü, o hafta en çok kitap okuduğunu, bunları da rekor olarak göstererek bir rekor işareti, bir yıldız atabilirsin, ne bileyim bir işaret koyabilirsin. Bunlar yine sana pozitif enerji olarak dönecektir. Evet arkadaşlar, defterimizi böyle oluşturmaya başlayacağız. Belki her gün 10 dakikamızı alacak ama gerçekten her gün bir pozitif enerji kaynağı olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim bu deftere hedefleri oluşturduk. Üçüncü olarak bu hedefleri nasıl yerine getireceğiz? Şimdi söyledik, telefondaki bildirimleri kapatacağız. Mesela sabahleyin kalktın, bir hikaye attın telefonda. Ne bileyim story olabilir, başka bir şey. Telefonu kapatsan da mutlaka aklın orada kalacak. Acaba gördü mü? Acaba yorum geldi mi? Acaba bir şey dediler mi? Aklında hep kurcalayıp kalacak bu. Sadece seni derse odaklayabilecek kişiler olabilir veyahut da seni odaklayabilecek programların bildirimlerini açık bırak. Dördüncü olarak hangi dersten başlamanız gerekiyor? Bundan bahsedelim. Arkadaşlar şimdi üniversite sınavlarına hazırlanıyorsanız veyahut da liselere giriş sınavına hazırlanıyorsanız veyahut da başka bir sınav, yani KPSS, DGS gibi bir sınava hazırlanıyorsanız benim tavsiyem ilk olarak Türkçeden başlamanız. Ama en önemli şey de şudur ki derse başladığınızda masanızın üzerinde ikinci bir dersin üzerine farklı bir kaynak olmasın. Yani masanızda en fazla iki farklı kaynak olsun. Matematik çalışıyorsanız bunun yanında fizik, kimya, biyoloji, Türkçe çalışıyorsanız bunun yanında diğer derslerin, kitapların olmamasına veyahut da defterlerin herhangi bir kaynak materyalin olmamasına dikkat edelim. Aklınız sadece o derste olsun yani. Yani zaten aklınızı meşgul eden hayatınızda birçok şey var. Onların hepsini biz odanın dışına bıraktık. Şu anda biz ders çalışacağız. Kafamız tamamen derste olması gerekiyor. O derste olması lazım yani. Eğer bilgisayardan veya telefondan çalışmanız gerekiyorsa da yine masanın üzerinizde sadece bilgisayarınız veya sadece telefonunuz olmasına özen gösterin. Ki zaten telefondaki gereksiz bildirimleri kapatmıştık. Evet, beşinci olarak da çalışma vakitlerimiz nasıl olmalı? Ne zamanlar ders çalışmamız gerekiyor? Şimdi arkadaşlar aslında en verimli çalışma zamanının sabah saatlerinde olduğunu söylerler.
Böyle olduğu bilinir. Fakat burada en önemli olan şey şu. Sizin en verimli çalışma zamanınız ne zaman? Bunu keşfetmeniz lazım bir. Bir de çalışma isteğiniz ne zaman geldiyse onu hiçbir şekilde kaybetmeyin. Gece uyandınız, çalışma isteğiniz var. Hiç kaybetmeyin gençler. Direktmen oturun çalışın. Kim ne diyecek size? Belki de birçoğunuzun <laughs> arayıp da bulamadığı şey. Affetme, hemen çalışmaya otur. O istek gelmiş. Sen diyorsun ki ben sonra çalışırım. Saçmalama arkadaşım, kapında duruyor yani çalışma isteği. Nereye çeviriyorsun? Zaten arayıp da bulamadığın şey. Al içeri onu, hemen başla. Gece uykudan mı kalktın? Çalış yani. İşte verimli zamanın gelmiş. Onu mutlaka değerlendir. Peki oturup saatlerce çalışmaktan mı bahsediyorsunuz hocam? Hayır tabii ki. Mesela araba sürmesini bilenler bilir. Yani arabaya çalıştırdıktan sonra 5. vitesle kalkış yapmazsın. Veyahut da arabanın marşını sürekli basılı tutarsan da motoru yakarsın. Yani küçük adımlarla önce hangi konumdaysan, hangi seviyedeysen ona göre başlaman gerekiyor. Mesela ders çalışmaya 15 dakika çalış, 5 dakika ara ver. 20 dakika çalış, 5 dakika ara ver. 25 dakika çalış, 5 dakika ara ver. Bu şekilde devam edebilirsin ki ideal bir çalışma aslında 25 dakika çalışarak 5 dakika ara vermedir. Bu süreyi bunu küçük gören arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Bir puzzle oluşturuyorsun. Bir resim yapacaksın. Puzzle'ın her bir parçasını birleştirdikçe, birleştirdikçe belki de 1000 tane puzzle birleştirdiğin zaman ortaya muhteşem bir resim çıkar. Bu sizin eseriniz olacak arkadaşlar. Altıncı olarak çalışma isteğiniz yok veya çok az. Arkadaşlar ders çalışmada her zamankinden daha çok zorlanıyorsanız sevdiğiniz, yapabildiğiniz derslerden başlayabilirsiniz ya da o derslere yönelebilirsiniz. Bunu deneyin. Bunun dışında belki ortam sizi boğuyordur. Çalışma ortamınızı değiştirin. Tabii bu çalışma <laughs> ortamı sizin yatağınız olmasın. Bu arada yatak sadece sizin uyumanız gereken bir yer olsun. Ders çalışma masanızda sizin sadece ders çalışmanız gereken bir yer olsun. Yani masaya oturduğunuzda vücudunuz otomatikmen sizi ders çalışmaya modlasın. Çalışma ortamı sizi boğuyor olabilir. Çalışma ortamımızı değiştirelim dedik. Başka bir odaya geçebiliriz. Diğer odaya geçebiliriz. Evimiz doluysa en yakın kütüphaneye gitmeye çalışabiliriz. Yakında bir kütüphane yoksa imkanlarınızda ne varsa onu değerlendirmeye çalışın. Yani dolu dolu değerlendirmeye çalışın. Aslında bununla ilgili bir hikayem vardı. Sınavlara nasıl hazırlanılır, nasıl motive olur adlı ilk videomuzda. Hatta Murat abi vardı, hatırlayacaksınız. İzlemediyseniz o videonun sonundaki hikayeyi izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ederim. Her şeye rağmen yine bir çalışma isteği veyahut da çalışamıyorsanız, verim alamıyorsanız artık bir ara verme, kafa dinleme vakti gelmiştir. Bunun için bir yürüyüş yapabilirsin, dışarı çıkıp bir hava alabilirsin.
Rahatlatıcı bir müzik dinleyebilirsin. Ama sakın kafanı meşgul edecek şeylerle dinleniyormuş gibi geçirme. Bu dinlenmede de mutlaka sizi gaza getirecek bir müzik, bir yazı, böyle bir şeylere de bakmaya çalışın. Yani sadece dinlenmeye odaklanmayın. O dinlenmeden sonra sizin bir hedefiniz var. O hedefe koşmanız gerekiyor. Bunu unutmayacak şekilde dinlenmenizi yapın. Evet arkadaşlar, son olarak söyleyeceğim bir şey daha var. Yatarken, kalkarken sizi gaza getirebilecek bir müzik dinleyin. Ve yatarken de kalkarken de hedefinizdeki şeye odaklanın, onun hayalini kurun. Eğer yatarken kurduysan o hayali veya dinlediysen bir sonraki güne motive olarak uyanmanı sağlayacak. Eğer sabahleyin dinlediysen, hayalini kurduysan hedeflerin için daha hızlı hareket etmeni sağlayacaktır. Şimdi arkadaşlar bunları söyledim. Tabii bunları söylemek veyahut da yapmak yetmiyor. Mutlaka önünüzde zorluklar çıkacaktır. Bu sorunlarla, bu zorluklarla kendi imkanlarınızla nasıl başa çıkabilirsiniz? Bir sonraki videomuzda da bunlardan bahsedeceğim. Ama siz şimdi hiçbir vakit kaybetmeden önce kendinizi bir tanıyın. Kendinize göre hedeflerinizi belirleyin ve ona göre vakit kaybetmeden hemen çalışmaya başlayın. Sahne artık sizin gençler. Görelim sizleri. Bu video hoşunuza gittiyse alt taraftan beğenebilirsiniz. Olumlu ya da olumsuz her türlü yorumu yapabilirsiniz. Bu ve bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız bizlere abone olarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Herkese iyi çalışmalar gençler.